Başkomiserim.
Günaydın.
Günaydın. Ben size kahve getiriyordum.
Bana mı?
Evet.
Teşekkür ederim. Söyle.
Ee, neyi?
Bir şey söyleyecek gibisin.
Aslında ben e, iyi misiniz diye soracaktım.
Kötü mü görünüyorum?
Yok, hayır. Yani aslında gayet iyi görünüyorsunuz. Ama geçen gün...
Başkomiserim buldum.
Ne buldu acaba yine?
Ne buldun bakalım söyle.
Bu Eser'in haber aldığı kaynakları bir araştıralım demiştik ya. Ben de ev telefonu, cep telefonu, ofis telefonu ne varsa hepsini araştırdım. Eser öldürülmeden önce iki kere üst üste aynı adamla konuşmuş.
Kim olduğunu da bulmuşsunuzdur inşallah.
Şahap Zeytinci. Herif eski sabıkalıymış. Ve bilin bakalım kimin adamı.
Menderes Türker.
Aynen öyle. Acaba Eser'e ne dedi?
Aslında önemli bir şey değildi.
Nasıl önemli bir şey değildi lan? Kadın öldürüldü oğlum. Duymadın mı?
Şahap Zeytinci, otuz beş yaşında.
Ben sadece ona Mehmet'in yurt dışına kaçtığını söyledim.
Kim bu Mehmet?
Menderes Bey'in adamlarından biri.
Senin de arkadaşlarından biri yani.
Niye kaçtı peki?
Orasını bilmem. Menderes Bey git dedi, gitti işte.
Ulan zibidi. Ne diye günde iki kere telefonda konuştun o zaman? Taksit taksit mi söyledin?
Yok komiserim, ben onu önceden söyledim. O gün öğlen gibi Eser Hanım aradı beni. Yarın akşam programa çıkacaksın, her şey tamam dedi.
Ne tamam diye sormadın mı?
Çağatay ölmemiş, öldürülmüş. Kimin öldürdüğünü buldum dedi. Ben de tamam geliriz dedim.
Sen de koştur koştur Menderes'e gittin. Gazeteci buldu, ötecek dedin.
Yok vallahi yapmadım öyle şey. Akıllandım ben komiserim. Bir daha hayatta bulaşmam ben o Menderes.
He, biz de yedik.
Yeminle komiserim, zaten on beş dakika sonra Eser Hanım aradı beni. Vazgeçtim, gelme dedi.
Niye?
Bu patronu Mustafa mı ne, onunla kavga etmiş. Bunların hepsi korkak. Seni ararım sonra dedi.
Mustafa'ya söylemiş mi?
Patronu tırsmış galiba. Herhalde kendi başına bir şey gelmesinden korktu ödlek herif.
Bana bak oğlum, dürüst ol, dürüst. Sen niye öttün bu kadına?
Yok komiserim, ben dedim ya, hapiste yattım herif yüzünden. Ben de cezasını çeksin istedim.
Menderes mi öldürdü Çağatay'ı gerçekten?
Vallahi bilmiyorum. Ama her şey beklenir.
Komiserim hayırdır?
O gün Eser'le kavga ettiğinizi bize neden söylemediniz?
Sormadınız ki.
Çağatay'la ilgili gerçeği öğrendiğini söyledi değil mi? Menderes öldürtmüş.
Öyle mi olmuş?
Oyunu bırakalım lütfen. Pekala da biliyordunuz.
Hayır, söylemiştim size. Eser bilgilerini kesinlikle benimle paylaşmaz.
Neden kavga ettiniz o zaman?
Kavga değil, sadece onu uyarmıştım.
Katili buldum diyorum sana, inanmıyor musun?
Ne katili Eser? Adam kalp krizi geçirdi.
Sen bana yalancı mı diyorsun?
Başımızı belaya sokmadan rahat etmeyeceksin değil mi? Bak, ne buldum bilmiyorum ama kendini düşün, kariyerini düşün. Bu işin peşini bırak Eser.
Menderes'in adamları Çağatay'ı dövdükleri zaman da öyle söylemişlerdi kesin. Ama o vazgeçmedi.
Adam kalp krizi geçirdi Eser, deli misin nesin? Çıkıp gitti. Başka da bir şey bilmiyorum. Gerçekten Çağatay öldürülmüş mü?
Lafı dolandırmaktan başka bir şey yapmıyorsunuz.
Bakın tamam, Çağatay'ın ölümü çok şüpheli. Neticede ben dahil herkes Menderes Türker'den şüphelendik. Ama sonuçta bir şey çıkmadı. Ne yapmamı bekliyordunuz ki? Eser'in programa çıkıp otopsiyi yapan doktorların bile yalan söylediği, adamın öldürülmüş olduğunu söylemesine izin mi verseydim? Polisi mi zan altında bıraksaydım? Hoşunuza gider miydi? Eminim o zaman kapımı çalıp sen ne akla yalan haber yapıyorsun derdiniz.
Eser'in ne bulduğunu bilmeden bunu konuşmak çok saçma.
Emin olun muhtemelen Eser'in bulduğu şey bundan daha saçmadır. Başımızı belaya sokup saçma saçma özür yayınları yapmamızdan başka hiçbir işe yaramayacaktır.
Hiç sormadınız mı ne bulduğunu?
Asla söylemezdi.
O gece kaçta çıktınız buradan?
Şimdi de şüpheli durumuna mı düştüm?
Söylemeyecek misiniz?
Saat dokuz gibiydi. Üst katta kokteyl vardı, ona katılıp sonra da çıktım.
Eser'den sonra.
Evet, ondan iki saat kadar falan sonra.
Ulan herife bak, gözümün içine baka bak yalan söyledi ya.
Bir konuda haklı. Çağatay'ın öldürüldüğüne dair bir delil yok.
E tamam. Eser de bunu bulmuş olamaz mı?
Kimden, nereden, nasıl?
Haberi yapabilse bu soruların cevabını verecekti herhalde.
Başkomiser Orhan? Tamam, sağ ol. Şu Mustafa'yı merkeze alalım.
Niye?
Yalan söylemiş.
Eser'in ne bulduğunu biliyormuş değil mi?
Hayır, güvenlik kayıtlarına göre o gün kanaldan Eser çıktıktan yarım saat sonra çıkmış. İki saat sonra falan değil.
Ha, kesin takip etti kızı.
Evini de bir arattıralım. Silah çıkarsa şaşırmam.
Mustafa Güngör'ün evinde yapılan aramada ayakkabılarından birinin altında bulunan fondötenin olay yerinde bulunan fondötenle aynı olduğu anlaşılınca Mustafa Güngör sorguya alındı.
Oğlum bak itiraf edeyim. Sen benim potansiyel katil listemde yoktun bile. Ki ben yani. Bak bu konuda manyağımdır. Yoldan geçen karınca bile benim için katildir. Ama helal olsun yani hiç aklıma öyle gelmedi.
İyi de ben bir şey yapmadım.
Tabii canım fondötene de ben bastım. Nasıl olduysa işte senin ayakkabının altına konu vermiş. Senin ne suçun var birader? Kim çağırdı lan seni buraya?
Gittiğimde ölmüştü.
Hadi lan!
Yemin ederim, her şeyimin üstüne yemin ederim.
Bana bak ya dur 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 bir dakika. Sen bu işi reytingler için falan yapmış olmayasın. Ha? Gideri var diye.
Hayır komiserim, hiç öyle şey olur mu?
Ne bileyim ben. Artık olurunu sen anlat, dinliyorum.
Gittiğimde ölmüştü.
Oğlum bana bak sana bir yerleştiririm buradan tamam mı? Sana Türkiye'nin dayak starı yaparım seni burada sonra. Böyle koyarlar bir tane fotoğrafını sol köşeye, ağzın yüzün kırılmış, altına da yazarlar. Genel yayın yönetmeni kendini sorguda duvardan duvara vurdu diye. Oh birader bak sonra reytingler tavan. Kız söyledi sana değil mi ne öğrendi ya? Çağatay'ı Menderes öldürtmüş. Aa senin paçalar tutuştu hemen aradın adamı. Sardık. Değil mi? Hadi anlat.
Hayır. Ben sadece konuşmak için gitmiştim Eser'le.
Gittin canım, gitmişken bir de vurayım dedin. Sonra tableti de alıp uçtun oradan. Ya hadi lan şimdi numara yapma bana ya.
Yemin ederim ölmüştü gittiğimde. Ben bir şey almadım. Korktum kaçtım sadece.
Oğlum lan bana bak senin kalbin mi var yoksa? Oğlum bir su falan getirin şu adama ya. Bir şey, bir doktor çağırın. Çok acele etmeyin ha. Al.